Tarihte ilk Türk devleti Büyük Hun Devleti'nin başkenti Ötüken, Batı Hun Devleti'nin başkenti Kankü, Avrupa Hun Devleti'nin başkenti Etzelburg, Ak Hun Devleti'nin başkenti Bel, Göktürk Devleti'nin başkenti Ötüken, Avar Devleti'nin başkenti Segedin, Hazar Devleti'nin başkenti Semender İtil, Uygur Devleti'nin başkenti Hanbalık Karabalsagun, Karahanlılar Devleti'nin başkenti Kaşgar, Gazneliler Devleti'nin başkenti Gazne, Delhi, Büyük Selçuklu Devleti'nin başkenti Nişapur, Rey, İsfahan, Harzemşahlar Devleti'nin başkenti Gürgenç, Altın Ordu Devleti'nin başkenti Saray, Büyük Timur Devleti'nin başkenti Semerkant, Babür Devleti'nin başkenti Lahor, Delhi, Osmanlı Devleti'nin başkenti Söğüt, Bursa, Edirne, İstanbul, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin başkenti Bakü, Kazakistan Cumhuriyeti'nin başkenti Almatı, Astana, Kırgızistan Cumhuriyeti'nin başkenti Bişkek, Özbekistan Cumhuriyeti'nin başkenti Taşkent, Türkmenistan Cumhuriyeti'nin başkenti Aşkabat, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara. Ey yüce medeniyetlerin şerefi, ey yüzyılların şanlı tarihi, taşıyla, toprağıyla, bayrağı yıldızıyla, müjdelerin başkenti Ankara'nın başkent olmasının 90. yılı kutlu olsun.